Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te paket açılımı yapacağız. Mağazamızda biriken ve bizi bekleyen bir sürü paketimiz var. Hiç vakit kaybetmeden hemen onlara başlayalım. Şimdi 87 artı kış jokeri veya kış jokeri kahraman ya da kış jokeri ikonla numero foot garantili bir oyuncu verecek. Bakalım kim geliyor. Numero geldi sanki. 88 Sugita geldi. Oynatır mıyız? Hayır tabii ki. Ama oyuncu oyuncudur. Kattık kadroya devam ediyoruz paket açılımına. Nadir altın mega paket. Arka taraf parladı mı diye baktık. Parlamadı. Geçiyoruz. Zaten satılabilen bir paket. Hızlı satacaklarımızı şöyle aşağı atalım. Biraz para ediyormuş galiba. 600 gördüm. Uğraşmaya değmez. Şimdi bunlara tek bakacağız mı? Bunları da şimdilik yukarı gönderelim. Çünkü uğraşamayacağım. 80'e 10 nadir altın paketi açıyoruz arkadaşlar. Yukarı gönderdiklerimiz, transfer listesine aşağı gönderdiklerimiz hızlı sat olarak gidiyor. Bir tane satılabilen Totweek geldi. 15K'yı rahat veriyorlar. 16. Şimdi buranın hepsinin kopya ve satılabilen olması da garip. Devam ediyoruz arkadaşlar. Totweek oyuncu paketini açıyorum. Bir umut arka taraf parlayacak mı diye baktık ama parlamıyor. Bunun şu an ederine kadar 14'ü vermişler. 17, 16.5'a gidiyor arkadaşlar. 16.750'ye de biz satışa koyduk. Bir tot büyük paketi daha açıyoruz. Bu kez parlıyor. 86 üstü bir oyuncu geldi. Kim geliyor? Sutalo.
18 250'nin altında görmedim galiba. 15.5'a veriyorlar. 17 250 var. 17'ye de bunu satışa koyalım. 83'e 10. Nadir altın oyuncu. Buradan da bir haftanın oyuncusu geliyor. Bir tek o altın paket çıktı. Kalanı kopya arkadaşlar. 1.83'e 10 daha açıyoruz. Arka taraf parladı. Kaleci geliyor. Jota geliyor buradan. Entler, Hunt kopya. Kalanları da zaten kopya. 1.83'e 10 daha açıyoruz. Yine arka taraf parlıyor. Yine birileri geliyor. Bakalım kim geliyor. Pajor ve Stones geldi. Hata verdi. Pajor ve Stones dahil hepsi kopya arkadaşlar. 10 oyuncu paketi açtık. Onu da kopya. Premier Lig yükseltme. Burayı da hızlıca kadroya katıyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Premier L1. Evet. Bu kez. Aa, ya. Kaleci. Artık yakamızı rahat bırak. Yine Entler geliyor arkadaşlar. Liga F ve La Liga'dan oyuncular geliyor.
85'e 3 orta saha oyuncu paketi açıyorum. Almanya. Gündoğan geliyor arkadaşlar. Ve yanına kim gelecek? Dybala geldi. Bakıyoruz burada işimize yarayacak ucuz bir paket var mı? Evet arkadaşlar, bu kadar oyuncularımız, paketlerimiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.